Merhaba çocuklar. Bugün S sesini öğreneceğiz. S sesiyle başlayan ve içerisinde S sesi olan kelimeleri inceleyelim. Saat. Saat kelimesi S sesiyle başlar. Sincap. Sincap kelimesi S sesiyle başlar. Süt. Süt kelimesi S sesiyle başlar. Soba. Soba kelimesi S sesiyle başlar. Sarımsak. Sarımsak kelimesinde iki tane S sesi vardır. Soğan. Soğan kelimesi S sesiyle başlar. Aslan. Aslan kelimesinin içerisinde S sesi vardır. Otobüs. Otobüs kelimesi S sesiyle biter. Şimdi S sesinin yazımına bakalım. S sesi büyük S ilk iki aralığa yazılıyor. Yukarıdaki aralığın ortasından başlıyoruz. Tek hamlede S çiziyoruz. S, bu büyük S. Yani şu şekilde. S. Küçük S yine küçük harflerin bulunduğu küçük aralığa yazılıyor, orta aralığa yazılıyor. S, aynısının küçüğü. S, S, tek hamlede S, S, bu şekilde. Şimdi S sesiyle hece oluşturalım. S, As, Is, Os, Us, Üs, Ös, Is, S, Sa, Si, So, Su, Sü, Sö. Son olarak S. Sesiyle kelime oluşturalım. S, Ra, sıra. Sis, sel, ses, sal, sus, sor, as, kı, askı, as, lan, aslan, as, ker, asker, es, nek, esnek, es, ki, eski, sert, say, sök, sus, R, sarı. Sa, man, saman. Sa, yı, sayı. Sa, tır, satır. S sesiyle cümle oluşturalım. A, ras, Aras. Ses, li, oku. Aras sesli oku. Os, man, Osman. Mis, ket, Osman, misket, oyna. Osman misket oyna. As, lı, Aslı. Sek, seksek, oyna. Aslı seksek oyna. Asu, Asu. Sa, la, ta, salata ye. Asu salata ye. Soner, Soner. Süt al. Soner süt al. Selin, Selin.
Ses li, sesli oku. Selin, sesli oku. Sıra ile oyna. Sıra ile oyna. Lale. Sema, saksı al. Sema, saksıya lale ek. Sarı laleyi sula. Lale mis koksa.